Son yılların yani yarışları göz önüne aldığım zaman bu kolay bir iş de değil. Devre arası transferinin belki de en kritik olduğu sezon ortası olabilir. Yani denge iyi ya da kötü anlamda ee, bir tarafın lehine bozulabilir gibi geliyor bana. Yani gelecek oyuncuya, gelecek oyuncunun yapacağı katkıya e, bence bağlı. Yani çünkü şu anda dediğin gibi pamuk ipliği, puan kaybına tahammülü olmayan bir Fenerbahçe var.
Şimdi Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şu saatten sonra sevgili Murat abi birbirini tanıyan, yani tamam bir sene önce beraber oynuyorlardı. Uche ile Hök geldi, gelmeden önce Brøndby'de beraber oynuyorlardı.
Hı hı. Evet.
Birbirini tanıyan iki stoper alması lazım. Hiç olmadı bir tane zaten baba bir adam alacaksın. Böyle bir dönemde devre arasında birbirini tanıyan iki tane oyuncuyu almak da kolay mı?
Çok zor.
Çok zor.
O günün şartlarına göre çok çok daha zor. <coughs> Yani bugün bugün düşündüğümüz zaman.
Tabii. Dolayısıyla Fenerbahçe abi hayat var olduğu sürece Fenerbahçe var olacak. Yani bir şekilde bu ya, yani yapılanma her türlü devam edecek. Doğru mu?
Tabii.
Yani Fenerbahçe'nin gözle görülen bir eksiği var ki bu da herkesin bildiği üzere en önemli eksiği stoper. Belki bir sol bek oynayabilen bir stoper, bir tane de normal bir stoper. E bir de zaten hep söyledik. Fenerbahçe'nin duran top oyuncusu yok diye.
Evet, topu kullanıyor.
Beş tane baba sol ayak oyuncusu, baba yani beş tane sol ayak oyuncusu var ama bir tane böyle baba top kullanan oyuncusu yok dedik Alex gibi. Ha bu Talisca mı olur, başkası mı olur? Onu da bilemem.